Herkese merhaba. Bugün sizlerle Süprix oyuncak hediyeli meyveli yoğurtlarımızın açılışına devam edeceğiz. Bildiğiniz gibi geçen günlerde iki tane almıştık ve bunlardan Elsa ve Black Widow çıkmıştı. Şimdi dört adet daha aldık. Bakalım bunlardan hangileri çıkacak. Bu iki tane umarım Anna ve Olaf çıkar ve serimiz tamamlanır. Bunların zaten seri için daha birkaç tane daha almamız gerekiyor ama umarım yine bizde olmayan şeyler çıkar. Hazırsanız hadi başlayalım. Evet. İlk yoğurdumuzla başlıyoruz. Evet. Bakalım ne çıkacak. Sanki Olaf gibi Anna çıktı. Evet, çok güzel. Anna'mız çıktı. Güzel. Eğer bundan da Olaf çıkarsa Frozen serimiz tamamlanmış olacak. Evet. Bakalım. Açmayalım burada. Olaf çıktı. <laughs> Aa, çok heyecanlandım. <laughs> Yaşasın. Evet. Gerçekten çok sevindim şu anda. Tadımızı kaybetmeden o zaman devam edelim Marvel karakterleriyle. Hmm. Spider-Man. Zaten Spider-Man çıkma ihtimali daha fazla aslında. Sonuçta üç tane farklı şekli olduğu için. Evet. Burada farklı bir şey çıkar. Bakıyoruz. Thor çıktı bundan da. Yaşasın. <laughs> Evet. Hepsinden farklı şeyler çıktı. Hemen şimdi bunları açalım. Şöyle. Makas yardımıyla biraz keselim. Ben bunları gerçekten çok sevdim. Çok sevimli karakterler olmuşlar. Bu şekilde. Standı da kırmızı.
Evet. <laughs> Bunu artık mor olandan almayacağız. Artık Marvel'lerden alacağız. Marvel serisini tamamlamak için. Takamadım. Çok şirin. Ve Anna. Evet. Buraya alalım Elsa'mızı, Anna'yı ve Olaf'ı. Burada da Thor serimiz. Marvel serimiz, çok pardon. Black Widow önceden çıkmıştı. Şimdi Thor çıktı. Bir tane de Spider-Man çıktı. Bu şekilde. Evet, dediğim gibi artık Marvel'den almaya devam edeceğiz serimizi tamamlamak için. <laughs> Çok sevimliler. Olaf çok tatlı. <laughs> Şimdilik bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bize abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.